İyi akşamlar. Fenerbahçe'nin gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'de aslında operasyon başladı. Günlerdir konuşulan Samandıra operasyonu başladı ama e, umulmadık bir yerden başladı. Beklenmeyen yerden ge- geldi ilk gelişme. Gökhan Gönül'le yollar ayrıldı. Fenerbahçe'nin henüz birkaç hafta önce Tedesco ile birlikte göreve getirilen Fenerbahçe'nin yardımcı antrenörü Gökhan Gönül'le yollar ayrıldı. E, şimdi bundan sonra ne olacağını aşağı yukarı aslında e, birçok kişi konuşuyor. Basında haberler var. Basında yer alan muhabirlerden gelen haberler var. E, Devin Özek'le artık yolların zaten ayrıldığı biliniyordu. De- Devin Özek'le muhtemelen Antalyaspor maçından sonra yolların ayrılacağı konuşuluyor. E, bu durumda işte arkasından Volkan Demirel'in e, Samandıra'ya futbol operasyonu sorumlusu olarak Samandıra operasyonunun başına geçmesi, Samandıra ve futbol operasyonunun sorumlusu olması bekleniyor. E, Tedesco ile ilgili de şu an için e, Yağız Sabuncuoğlu'nun ifadesine göre verilmiş bir karar yok ama e, alternatif olarak teknik direktör isimleri masada duruyor. Hatta yine Yağız Sabuncuoğlu'nun söylediğine göre içlerinde Aykut Kocaman da olmak üzere üç yerli alternatif var. Bu alternatifleri tahmin etmek zor değil. E, İsmail Kartal, Aykut Kocaman ve e, Emre Belözoğlu. Şimdi Fenerbahçe'de aslında e, devam eden, yıllardır devam eden kaotik bir durum ve e, aslında camiada bir e, temel bir problem var. Aslında bunu Aykut Kocaman'ın e, birçoğunuz izlemişsinizdir. E, söyle, e, bu tahlili bence çok önemli. Şunu söylüyordu Aykut Kocaman, e, görenler vardır mutlaka. iki bin üç Temmuz'da e, büyük bir operasyon çekilen, üç Temmuz'da büyük bir yıkım yaşayan camia iki bin on dörtte ayağa kalkıp şampiyon oldu. Ama iki bin on dörtten sonra yöntem değiştirdiler bu operasyonu yapanlar. E, Fenerbahçe'de Fenerbahçe içi çatışmayı arttırdılar. Fenerbahçe içinde çatışmalar başladı. Yani artık eleştirmek ya da e, işte kritik etmek değil de Fenerbahçe'de belli gruplar ortaya çıktı ve bu grupların çatışması halinde bir süreç yönetmeye başladılar dedi. Ve öyle oldu. Ve iki bin on dörtten bu yana Fenerbahçe'de teknik direktörler üzerinden, başkanlar üzerinden, eski futbolcular üzerinden, e, taraftar gruplar üzerinden, birçok konu üzerinden çatışmalar oldu ve Fenerbahçe asla bir camia olma öz- özelliğini, özelliğine tekrardan kavuşamadı. Yani üç Temmuz'da Fenerbahçe büyük bir camia olduğunu ve tek bir camia gibi hareket etmeyi nasıl başardıysa iki bin on dörtten sonra da aslında camia olma özelliklerini yavaş yavaş kaybetti. Şimdi bugün bakıyoruz e, gelişmelere. Şu an Fenerbahçe'nin bir teknik direktörü var, belli bir kadrosu var ve yarın bu saatlerde bir maça çıkacaklar. Ama şu an sosyal medyayı açtığımızda hiç kimsenin maçla herhangi bir ilgisi yok ve sadece şu konuşuluyor.
Emre Belözoğlu gelsin, Aykut Kocaman gelsin, İsmail Kartal gelsin. Yani aslında sürekli olarak herkes kutuplara ayrılmış durumda. İsmail Hocacılar, Emre Hocacılar, Aykut Hocacılar, hatta Vitor Hocacılar var, Jesusçular var. Yani inanılmaz bir atmosfer var. Aslında Fenerbahçe'nin belki de ilk, yani ilk çözmesi gereken şey bu ama bunun nasıl çözüleceğine dair aslında çok fazla ışık yok. Çünkü e, Fenerbahçe bu hüviyetini çoktan kaybetti. Yani şimdi biz e, bu maçtan sonra, yarınki maçın sonucu ne olursa olsun, hani Yağız Sabuncuoğlu'nun haberinde e, ya da programında şunu söylemişti. E, Fenerbahçe'nin teknik direktör arayışı e, yarınki maçtan bağımsız, Antalyaspor maçından bağımsız olarak Antalya maçının sonucu teknik direktörle ilgili kararı değiştirmeyecek demişti. Yani belli ki Tedesco ile ilgili e, yönetimin e, Tedesco'yu göndermekle ilgili ya da gönderirsek ne olur gibi bir tasarrufu var. Ama orada da şu engele takılıyor e, yönetim. E, Tedesco'nun bir yıllık maliyetinin yaklaşık dört milyon euro olduğu ve biliyorsunuz Ali Koç yönetimi de iki yıllık bir sözleşme yaptı. Eğer Tedesco ile yollar ayrılırsa Fenerbahçe'nin yaklaşık sekiz milyon euroluk bir maaş ödemesi, yani maaşının geri kalan kısmını ödemesi gerekecek. Şimdi bu e, Ali Koç yönetiminin giderken Sa- Saadettin Saran'ın eline tutuşturduğu bir bomba. Yani ateş topunu e, bıraktılar. Normalde kongreden iki hafta önce bir teknik direktör getirmek yerine kongreye e, yani zaten Mourinho'yu e, gönderdikleri tarih zaten saçma sapan bir tarih. Yani eğer sen teknik direktörle yollarını ayıracaksan zaten Mayıs'ta, Haziran'da bunun için gayet uygun bir ortam vardı. Mourinho ile yollar ayrılabilirdi. Mourinho ile yolları kongreden üç hafta önce ayırıp sonra da kon ki hemen hoca da getirmeyip, zaten hoca arayışı da biliyorsunuz yaklaşık iki hafta sürdü. E, kongreye iki hafta kala bir teknik direktör getiriyorsunuz. iki yıllık sözleşme yapıyorsunuz. iki yıllık bir taahhüdün altına giriyorsunuz. Ve sonra yeni gelen yönetime de bunu devrediyorsunuz. Şu an Saadettin Saran yönetimi bence eğer Tedesco ile ilgili kafalarında bir soru işareti varsa gönderememe nedenleri en çok da bu tazminattır muhtemelen. Ama şu anda şöyle bir durum var. Halihazırda Fenerbahçe'nin bir teknik direktörü var. Fakat e, e, Fenerbahçe'nin medyada zaten şuna alışığız. E, Fenerbahçe'nin teknik direktörlerinin e, herkesin teknik direktöre sallamasını, Fenerbahçe'nin oyuncularına sallamasını e, medya bunu çok yapıyor. Ama Fenerbahçe camiası da bunu çok yapıyor. Şu anda mesela daha dün Fanatik gazetesinin haberini görmüşsünüzdür. Fanatik gazetesi bir haber yaptı. Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe kariyeri istediği gibi başlamadı başlığı altında bir haber yapmıştı ve Kerem Aktürkoğlu'nun e, Alanyaspor maçında yirmi top kaybettiğini yazmıştı Fanatik gazetesi haberde. Ama Kerem Aktürkoğlu o maçta oynamamıştı.
Yani o kadar kolay bir şekilde ve bildiğim kadarıyla bir tekzip vesaire gelmedi. Yani normalde gazetelerin ne yapmasını beklersiniz? Yanlış bir bilgi verdiklerinde ya da bir hata yaptıklarında direkt bir tekzip yayınlarlar. Bir yanlış yaptıkları için özür diler, dilerler kamuoyundan ya da işte ilgili kişilerden. Ama e, Fanatik gazetesi böyle bir şey yapma gereği bile duymadı. Çünkü şunu biliyorlar: Fenerbahçe'ye sallamak, Fenerbahçe'ye e, yüklenmek her zaman için e, geçer akçedir ve kimse bunun hesabını sormaz. Kimse bununla ilgili bir şey yapmaz. Fenerbahçe'ye bir şey söylersiniz ve sonra e, yolunuza devam edersiniz. Yani e, teknik direktörüyle ilgili Fenerbahçe'nin daha önce Mourinho ile ilgili, İsmail Kartal'la ilgili birçok şeyler söylediler. Birçok e, olumsuz ifadeler, hakaretamiz ifadeler hatta kullandılar. Ama nihayetinde e, bir camia olmanın, birlik olmanın gereğini Fenerbahçe maalesef yerine getiremediği için bunların e, hiçbirisi şey karşılığını bulamadı. En basiti Erman Toroğlu'nun e, birkaç hafta önce, milli aradan önce Kerem Aktürkoğlu'na e, yaptığı e, açıklamaları da hatırlarsınız. Kerem Aktürkoğlu ile ilgili e, hakaret etmişti Erman Toroğlu ama Fenerbahçe camiasından, o dönemki yönetimden herhangi bir şekilde e, oyuncusunu koruma yönelik bir şey gelmemişti. Açıklamaların doğruluğu, yanlışlığı, mantıklılığını konuşmuyorum ama Fenerbahçe camiasında Fenerbahçe'nin herhangi bir çalışanı, Fenerbahçe'nin herhangi bir sporcusu ya da teknik direktörü eğer basında e, basında saygısızlığa uğruyorsa Fenerbahçe'nin bunu kendisine yapılmış bir saygısızlık olarak algılaması ve e, camia olarak ortak tepki göstermesi gerekiyor ama Fenerbahçe bu tavı, tavırını, bu reflekslerini kaybetti. Bugün e, az önce sosyal medyaya baktığımda yayından önce e, müthiş bir şekilde herkes bir teknik direktörden bahsediyor. Ve bir teknik direktörün adı geçtiğinde de onun kontrası, kontra argümanları çıkıyor hemen. Yani ve şu anda Fenerbahçe'nin teknik direktörü de var üstelik. Yani Aykut Kocaman'la ilgili övgü tweetleri var. Aynı anda da başlayan siz Aykut Hoca'yı hatırlamıyorsunuz, Aykut Kocaman şöyleydi böyleydi gelmesin diyenler var. Emre Belözoğlu'yla var. İsmail Kartal'la ilgili var. Ya adı geçen bütün teknik direktörlerle ilgili bir durum var. Bu Fenerbahçe'nin aslında ne hale geldiğiyle ilgili bir durum. Yani ne Fenerbahçe'nin nasıl bir kaosun içerisinde olduğuna dair bir durum. Öte yandan bugün Gökhan Gönül'ün görevine son verildi. Gökhan Gönül'le yollar ayrıldı. Hemen üzerinden bir iki saat geçmeden Semih Şentürk yayında e, ben Gökhan'ı telefonla aradım. İşte Tedesco bizi dinlemiyor dedi. Biz Tedesco işte Semedo'yu niye orta sahada oynattınız diye sordum. E Tedesco bizi dinlemiyor ki dedi. Bunu niye açıklıyorsun Semih Şentürk? Yani bunu neden açıklıyor Semih Şentürk? Ki bu ilk vukuatı değil Semih Şentürk'ün. Daha önce oyuncuların kendisine yaptığı, Arda'nın ve başka yerli futbolcuların kendisine e, ne derler, dert yandığı konuşmaları, off the record konuşmaları kamuoyu önünde paylaşarak aslında oyuncuları daha önce çok zor durumda bırakmıştı. Yani bu Fenerbahçe mesela bu, bu böyle bir örneği Galatasaray'da göremezsiniz mesela. Galatasaraylılar için içeride ne olursa olsun bunu asla dışarıya yansıtmıyorlar ve bir şekilde işlerinde çözmeye çalışıyorlar. Biz Galatasaray'daki kaosları, kaos olduğunu biliyoruz ama ne, hiç yansımıyor. Çünkü Galatasaray'ın medyası da, Galatasaray'ın çalışanları da, eski futbolcuları da bu konuda bir ağız birliği yapmış durumda. Ama Fenerbahçe'deki e, çalışanlar, Fenerbahçe'nin eski futbolcuları, Fenerbahçe medyası ağırlıklı olarak söylüyorum bunu tabii, kaos üzerinden konuşuyor ve kaos üzerinden yürüyor. Sıkıntı burada. Yani hatırlarsınız Icardi Galatasaray'a ilk transfer olduğunda e, kampta sezon yeni başladığında bir milli ara vardı yanlış hatırlamıyorsam. Icardi Arjantin'e gitti ve Arjantin'den e, normal süreden çok daha uzun bir süre kaldı. Gelmedi. Hatta birkaç ufak tefek haberler başladı. Icardi tatili uzattı, Icardi gelmiyor diye. Okan Buruk şöyle söyledi. Icardi'ye ben izin verdim. Ya biraz kafasını toplayacak ve gelecek. Sorun yok dedi. Aslında sorun vardı. Icardi gelmiyordu. Yani kamptaydı. Ama öyle güzel o süreci kendi açılarından yürüttüler ki hiçbir sorun olmadan bitti. Ama böyle bir örnek bizde olsaydı çok daha farklı şeyler konuşurduk. Bir futbolcuyu ilk maçında ilk maçında iyi bir performans sergileyen futbolcuya sosyal medyada düzinelerce, yüzlerce, binlerce övgü yazılıyor. Arkasından bir maç kötü olduğunda oyuncu direkt alaşağı ediliyor. Yani Fenerbahçe'nin oyuncuları, sporcuları, futbolcuları e, yıldızla çöp arasındaki çizgiyi e, çok kısa bir süre içerisinde geçebiliyorlar. Teknik direktörleri dahiyle e, e, futboldan anlamıyor arasındaki çizgiyi çok kısa süre içerisinde geçebiliyorlar. Yani böyle bir ortamda çalışmak gerçekten Fenerbahçe'de şu anda teknik direktör olmakta, sporcu olmak da çok zor. Kaldı ki e, e, gerçi şu anda sporcu olmak, e, sporcuların e, çok da büyük bir e, efor sarf ettiklerini görmüyoruz. Yani ben genel anlamda bunu söylüyorum. E, bugün zaten Samandıra'daki sorunlar herkesin e, malumu. E, Samandıra'daki mevzu yani tam derinliğini bilemiyoruz. Çünkü oradan bir şeffaf bir bilgi akışı da henüz yok. Yeni yönetim bu konuda henüz yeni başladı. Onun için yeni yönetimle ilgili bir şey e, söyleyemeyiz. Ama eski yönetimin zaten takımla ilgili bilgiler konusunda, takımla ilgili bilgi verme konusunda e, ne kadar e, şeffaf olmadığını, e, iletişim konusunda ne kadar kötü olduğunu hepimiz biliyoruz. Mesela John, Jhon Duran'la Semedo'nun aynı maçta sakatlandığını, e, Benfica maçında sakatlandı biliyorsunuz iki oyuncu da. Semedo ile ilgili açıklama yapıldı ama Duran'la ilgili hiçbir açıklama yapılmadı. Yani Duran'ın sa- sakatlığının ne olduğunu tam olarak hiç bilemedik. Bazı muhabirlerin e, söyledikleri, söylediği ya da yaptığı haberler dışında biz Jhon Duran'ın e, sakatlığının ne olduğunu bile öğrenemedik yani. Neyse ki gelen haberlere göre önümüzdeki hafta takımla çalışmalara başlayacağı söyleniyor. E, ihtiyacımız olan bir oyuncu. Umarım en kısa sürede döner. E, şu anda görünen o ki e, Fenerbahçe için e, Daha uzun sürecek olan bir e, böyle bir kaotik bir ortam var. Yani hemen sorun hallolacak gibi durmuyor. Evet, Volkan Demirel e, Samandıra'ya gelirse, Samandıra'da futbol operasyonunun başına geçerse bu e, önemli, belki işe yarayabilir ama tek sorun bu değil. Yani arkasından teknik direktörle ilgili sorun kaldı ki bir teknik direktör değişimi yaşansa bile bu sorun sona ermeyecek gibi duruyor. Yani bugün Aykut Kocaman örneğin Fenerbahçe'nin teknik direktörü olsa ve birkaç maç kötü sonuç alsa muhtemelen arkasından e, Aykut Hoca'yı niye getirdiniz? İsmail Hoca'yı getirseydiniz. İsmail Hoca gelse tersi söz konusu. Ya da bunlarla bunları getireceğinize neden Emre Belözoğlu'nu getirmediniz diyen bir grup olacaktı. İş ta eskilere Advocaat'a kadar giderdi yani. Hani bu bu işin sonu yok. Yani şey e, Fenerbahçe'nin e, taraftarının sakinleşmesi gerekiyor. Yani hepimizin sakinleşmesi gerekiyor. Evet, hepimiz çok doluyuz. İnanılmaz şeyler yaşıyoruz. Yani özellikle her geçen gün e, geçen sezon yaşadıklarımız, arkasından bu sezona giriş, kongre süreci, gerçekten Fenerbahçe'nin yaşadıkları şeyler herhangi bir futbol kulübünün başına gelmez. E, e, hepsi birbirinden tutarsız, anlamsız şeyler. Son maçlarda izlediğimiz saha içi performansı futbolda kolay kolay karşımıza çıkmayacak şeyler, olağan olmayan şeyler ama sakinleşmemiz gerekiyor. Fenerbahçe'nin yarın bir maçı var. Bu maç e, yine önemli maç. Fenerbahçe'nin zaten her maçı önemli. Her maç ölüm kalım maçı zaten. Bunu e, maalesef biliyoruz. Ama yarınki maçın en azından bitmesi, yarınki maçtan sonra bazı şeylerin konuşulması çok önemli. Bugün e, biz e, gitti gözüyle bakılan ve yerine teknik direktör bakılan teknik e, teknik direktörle yarın maça çıkacağız. Yani Tedesco git, gitmiş gibi davranıyoruz. Tedesco gitmiş, yerine Aykut Hoca mı gelsin, İsmail Kartal mı, Emre Belözoğlu mu gelsin diye tartışıyoruz ama yarınki maça Tedesco çıkacak. Bütün bunların sahaya nasıl yansıyacağını düşünelim. Yani e, yarın görevini, yani görevde kalıp kalmayacağını bilen, bilmeyen, e, takımda kalıp kalmayacağını bilmeyen bir teknik direktörün nasıl bir performans, nasıl bir kadro tercihi olabilir? Ya da e, teknik direktörünün geleceği belli olmayan bir takımda hangi teknik direktörün geleceği ya da e, gelmeyeceğinin belli olmadığı bir ortamda oyuncular nasıl performans sergileyecekler? Bütün bunlar Fenerbahçe için aslında karışık sorular. Yani e, cevaplaması hakikaten zor olan sorular. Yarın e, iki maç birçok açıdan e, bir başlangıç olabilir. Yarın Fenerbahçe için aslında bir mesaj maçı olabilir. Bence özellikle futbolcular için yarın bir mesaj maçı olmak zorunda. Futbolcular e, son haftalarda bize izlettikleri korkunç tabloyu, performans demiyorum, futbol demiyorum çünkü ortada herhangi bir performans ya da üzerine konuşulacak bir futbol yok. Futbolcular reaksiyon vereceği, takımın reaksiyon vereceği ve mesaj vereceği bir maç olması gerektiğini düşünüyorum. Ve çok zor bir maç olacak. Yani Antalyaspor çok gerçekten iyi bir takım. Yani e, Emre Belözoğlu'nun e, takımı ya, sıkı bir takım. Önde iyi pres yapan, orta sahada kalabalık e, olan, e, e, yani sürekli hareket halinde çok hızlı ve iyi geçiş hücumları yapıyorlar. Storm'la, e, Abdülkadir Ömür her ne kadar formda olmasa da Storm, e, Van de Stig, yani çok önemli oyuncuları var. Bu takıma karşı zor bir maç olacak ki zaten her maçta zorlanıyoruz. Bu özel bir şey olmayacak ama bu maçı kazanmak, bu maçı mesaj verecek net bir galibiyetle kazanmak Fenerbahçe için önemli. Ee, umarım e, yarınki maçı kazandıktan sonra ne olacağını konuşuruz. Ki yarınki maç istediğimiz gibi olmazsa o zaman Fenerbahçe'de daha radikal şeyler de konuşabiliriz. Ama şu anki görünen tablo zaten e, teknik direktör haricindeki birçok pozisyonun değişmesi kesin kesin gibi duruyor. Futbol şubeden bazı görevler, bazı isimler e, Samandıra'da görevli olacaklar. E, Volkan Demirel gelecek Samandıra operasyonunun başına. Saadettin Saran mesai harcayacak. E, kulüpte Samandıra'da daha çok mesai harcayacak. Devin Özek olmayacak. Bir Tedesco kısmı belirsiz. Ee, bakalım o konuda yönetim ne karar verecek? Gelişmeler oldukça yine konuşacağız. Teşekkür ediyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere.